Evet, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan yeni bir Ranch Simülatör bölümündeyiz. En son bayağı bir ilerlemiştik. Ee, bayağı bayağı bir paramız var. Bu bölüm biraz serayı yapmaya çalışacağım. Serayla ilgileneceğim. Burada iki tane daha domuz eti kalmış. Onları da yapalım. Yumurtasını da koyalım bir. Evet, f- şeye hamburgerciye gitmeden önce bir dedim benzinliğe geleyim. Arabanın benzini bitiyordu. Yolda kalmayayım dedim. Şöyle olmadı la. Şöyle bir fullleyelim benzini. Aç bakalım ha. Hemen kampanyaya. Ne kampanyası var? Hadi. Sığır eti köfte, tavuk, süt. Sığır eti köfte var maalesef. Kampanya amacımıza ulaşamadık. Maalesef domuz kampanyası yokmuş. Kırpmadığımız var mı? Yok. Tamam, bayağı bir yünümüz de var şu anlık. Şimdi bir de domuzlara bakalım hemen. Ay maşallah, danaya bak. Şöyle sularını bir fullleyelim. Yemlerini fullleyelim. Bir daha fullleyelim. Fullleyemedik. Yem bitmiş. Ye- yemi tekrar bir dolduralım hemen. Yemi doldurduk. Madık. Şöyle. Şimdi doldurduk. Güzel. iki yüz dolar veriyorsun. Yem doluyor fazlasıyla. Güzel oluyor. Güzel bir sera yapmayı düşünüyorum. İnşallah güzel bir sera yaparız. Çok büyük yapmayacağım. Yani bu görmüş olduğunuz alandan bir iki tık daha çok büyük yapacağım. Biraz daha geniş yapacağım. O kadar. Fazla büyük sera alanına gerek yok. Gereksiz oluyor yani. Daha önceden tecrübe ettiğim için söylüyorum. Sulayalım bunları da. Şimdi bize bayağı bir odun lazım. Gidelim bir arabamızla. Zaten para çok. Sıkıntı yok o yüzden. Gidelim, bir on dört bin dolarımız var. Gidelim. Alalım odunlarımızı. Ben ne kadar odun lazım kafamda kuramadım. Bilmiyorum. Ya bin liralık falan alsam. Şimdi otuz sekiz kalas var bir tanesinde. Onu bir hesabını yapalım. Şimdi sekiz çarpı otuz iki yüz kırk falan yapıyor. dokuz yüz altmış dolar. Bir tane daha alalım. Şöyle bin yirmi dörde yuvarladık. Alışverişimizi yaptık. Bakalım odun yetecek mi bize ya da fazla mı aldık, çok mu aldık? Bakıp göreceğiz. Ya odun fazla alsak da önemi yok. Odun bize hep lazım olan bir madde çünkü. Hep bize lazım odun. İki tane kalas verdiği için kötü oluyor. O yüzden hiç uğraşmaya gerek yok diye düşündüm. Şimdi burada bunlar var. Tamam, bazıları artık bunları yıkıyorum. Şöyle bunları bir yıkalım hemen. Buraya güzel bir sera tasarım yapacağız şimdi. Tavuk çiftliğinin. Ha, böyle iyi. Şimdi üç mü dört mü diye düşünüyorum. dört ideal gibi düşünüyorum genişlemesine. İlerlemesine de şu anlık bir üç yapacağım. Nasıl diye düşünüyorum. Bence büyük bile. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Serayı sonradan büyütebiliriz. Şu anlık böyle bir sera istiyorum. Genişlemesine büyük bile oldu. Şuraya kırabilirim aslında ama gerek gerek düşünmüyorum. Şu anlık gerek yok. Biraz bir tık büyük yapabiliriz. Şöyle her yeri cam yapmak istiyorum. Bu tarafa yanaştıralım ki odunları yerleştirelim. Şöyle hızlı hızlı. Güzel bir şekilde. Şöyle. Okey. Tamam. Şimdi ben bu arabadaki bir odunları bitirmek istiyorum. Çünkü gene hırdavatçıya gideceğim. Ee, cam için. Cam alacağız bu sefer de. O yüzden şöyle hızlı hızlı bitirelim cam kalasları. Tamam. Kalaslar bitti. Şöyle ben bir odunları alayım. Bunları atalım bir yere. Gidelim bir hırdavatçıdan cam alalım. Kaç tane cam da lazım bilmiyorum. Alayım bir almışken. Depo bizim evin oradaki balkona koyarız, depo gibi kullandığımız yere. Ha, gitmişken bir kampanyaya bakalım. Belki kampanya vardır. Bunları yerleştiriyoruz.
Şimdi bir cam alalım bakalım. Cam bakalım kaç para? Cam yirmi tanesi yüz dolar. E, fena değil. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. yüz tane cam alıyorum. Biraz fazla olur ya. altmış tane mi cam iyi mi? üç tane çatı da var. altmış, hadi seksen tane cam aldım dört yüz dolara. Güzel. Bu camları bir yerleştirelim arabaya. Yetmedi pardon. yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz. yirmi sekiz cam bu, burası için yetti. Bunun da, bunun daha çatısı var tabii. Çatısını yapacağız. Bir dahaki bölümü boyarız bir de bu seramızı. Ha dur, kapı kalmış. Kapıya da hemen el atalım. Önce odununu yerleştirdik. Bir tane de cam lazım. Alalım. Camımızı da yerleştirdik ve artık bitti. Şöyle buraya küçük bir merdiven lazım. Bakalım merdiven vardı. Bir tane merdiven yapalım buraya. Merdiven bulalım hemen. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi hemen bir bu sefer inşallah çatısını yapabil-, yapabilirim. Çatısını yapmayı deneyeceğim bakalım. Şimdi çatısını nasıl yapacağız? Şöyle yapalım bir. Şunlarla, bunlarla kenarları bir dolduralım. Yanlış oldu. Şöyle sera çatısını böyle yaptık bir. Bir tane buraya koysak olur mu? Olmaz gibi geldi bana. Tam buraları böyle yaptık. Şu ortaya bir şeyler, bu yere koyuyor mesela bunu. Niye yere koyuyor bunu? Oraya ne koyabiliriz? Bu da olmaz. Ya bu araya koymalık bir şey bakıyorum da. O zaman bundan koyalım oraya. Bu kenarlara da Allah Allah, bunu koymuyor oraya niyeyse işte. Çok güzel. E, bence sera güzel oldu. Yani, b- serayı beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz serayı beğendik diye. Benim hoşuma gitti. Ya çünkü ben dediğim gibi ilk defa Ranch Simülatör'de bu kadar güzel bir çatı yapıyorum. Şunları da yerleştirse güzel olacak da yerleştirmiyor. Neyse şimdi bir camları koyalım. Şöyle. Şuna kalas lazım gene. Tamam. Gene cam lazım. Şöyle güzel bir şekilde camları da yerleştiriyoruz. Bakalım buraya cam koyacak mı? Koydu, güzel. Cam mesela yetmedi. Yine burada camımız vardı. Stoğumuzu iyi tuttuyduk. İyi cam almışız. Bunda da var mı cam? Tamam. Şimdi odun kaldı. Bakalım odunları yerleştirecek mi? Şuraya bir yerleştirelim. Buraya da yerleştirdi. Güzel. Şöyle. Okey. Sonuncusu iki tane odun kaldı. Dışarıda odunumuz vardı. Gidelim alalım dışarıdaki odunlardan. Şöyle güzel. Burada da vardı. Şunları da kapatalım. Tamam. Şimdi son olarak içerisi kaldı. İçerisini de kapattık ve görmüş olduğunuz üzere biraz değişik bir tasarım oldu. Hatta buralarda da bir saniye. Oralar açık açık kaldı buralar. Şöyle köftelerimiz hazır olmuş. on sekiz tane on sekiz tane köftemiz var. Şöyle şunları da alalım. Nereye gitti lan köfte, kaçtı. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, bu da yirmi dört. Bunlar da olmayandı. Bunları da ekledik. Tamam. Bir tane daha boş kutuyu, boş soğutucuyu doldurduk. yirmi dört, yirmi dört, yirmi bir. Bu da yirmi dört. Bunu içeri alabiliriz. Bu da köfte. İçeride iki tane olduğunda da buna koyup dışarı alacağız. yirmi üç olacak. Evet, bayağı bir köftemiz var. Bir dahaki bölüm artık kampanya bekleyeceğiz. Şöyle uyuyalım.
Evet, video gayet güzel oldu. Ranch Simülatör'de sera yaptık. Şöyle uzaktan seramıza bakarak bölümümüzü kapatalım. Evet, videomuzun sonuna geldik. Yavaşça değil, direkt sonuna geldik. Bu bölüm sera yaptık. Seranın içi kaldı. Seranın içini bir dahaki bölümde yapacağız. Bir dahaki bölüme seranın içini yapacağız. Ee, sonra seranın dışını ve içini boyayacağız. En son olarak da güzel bir araba alacağız. Küçük kamyonet alırız diye düşünüyorum. Evet, bu bölümden bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like ve yorum atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.